Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda tam sayılarla matematiksel işlemler yapmıştık. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme konusunu işlemiştik. Bu videomuzun konusu da ondalıklı sayılarla 4 işlem yapmak. Komut ağacımızda float hesaplama bölümüne geliyoruz. Orada toplama, çıkarma, çarpma ve float şeklinde, yani noktalı sayılar veya diğer söyleyişle ondalıklı sayılarla işlemler. Bildiğimiz gibi float sayılar 32 bitlik veri alanı kaplıyor. Yani double word bir veri alanı kaplıyor. Dolayısıyla eğer verimiz bir word alanında ise öncelikle bunu double word alanına taşıyıp daha sonra float işlemine tabi tutmamız gerekecek. Yani bir dönüştürme işlemi yapmamız gerekecek. Öncelikle komutlara bir bakalım. Daha sonra yine bu kısma gelelim. Float topla komutunu aldım. Getirdim. Yine girişten bizden bir değer istiyor. Buraya direkt yine sabit bir değer yazabileceğimiz gibi bir double word adresteki adreste belirtebiliriz. Örneğin D0 diyelim. Bir sonraki değerle bunları toplayacaktır. Double word büyüklüğünde bir hafıza kapladığı için bir sonraki adresimiz D1 olamaz. Birbiri içerisinde girişim yapabilecekleri için D2, yani ikişer ikişer atlamamız gerekir. Bu toplamanın sonucunda bir out çıkış adresine yazacaktır. Yine burada iki aralık vermemiz gerekir en az. Yani D2'den sonra D4 yazmalıyız. Eğer buna dikkat etmezsek veriler birbirini bozacağı için doğru bir işlem yapmamış oluruz. Bunu aktif edebilmek için, bu işlemi yapabilmesi için yine bir izin verme girişi koyalım. Ve sürekli kapalı olan kontağımızı koyalım. Yani run konumuna alır almaz PLC'mizi işlem başlamış olsun. Şöyle klavyeye erişmekte zorluk çektim. Simülasyon moduna geçiyorum. Gördüğünüz gibi şu an D0 hafıza alanı ve D2 hafıza alanı 0 olduğu için toplamda 0. Komutun üzerine tıklayarak bunlara bir değer vereceğim. 1.25 değeri ile 3.6 değeri toplansın ve ilgili çıkışa aktarılsın. Burada da gördüğünüz gibi toplama sonucunu görüyoruz. Ancak aşağıda da görmek istersem onu da göstereyim. D4 idi.
D4'teki değerimizi görmek istersek buraya D4 yazıyoruz. Şu kısma word yazmıyoruz. Hatalı göstermiş olacaktır. Float seçeneğini seçiyoruz. Yani bize noktalı şekilde göster bunu diyoruz. Tamam dediğimizde gördüğünüz gibi iki değerin toplamını buraya 4.85 olarak çıkarttı. Bir daha bakalım. Farklı bir büyüklük seçseydik, örneğin word seçseydik burada yanlış, yani daha doğrusu doğru bir sayı çıkmamış olacaktı. Amacımıza ulaşamayacaktık. Buna dikkat edelim. Diğer komutların da çalışması aynı şekilde. İstersek gidip buradan üzerinden çıkarma, çarpma veya bölmeyi seçiyoruz. Ya da yine istersek sağ taraftaki komut ağacımızdan seçebiliyoruz. Bir tanesini daha yapalım. Diğerinde prensip aynı olacağı için çok da videomuzu uzatmayalım. Örneğin bir tane de bölme yapalım. Float bölme. Yine D0'daki değeri D2'ye bölsün ve sonucu D4'e aktarsın. Simülasyon moduna geçiyorum. PLC'me yüklemeye gerek duymadım, zaman kaybı olmaması için. D0'a bir değer yazalım. Örneğin 8 olsun. 8'i 3'e bölelim. Tam sayı çıkmayacaktır. Sonucu görelim beraber. Tamam diyoruz. Bakıyoruz. Gördüğünüz gibi 2,66 gibi bir değer çıktı. Yani noktadan sonraki sayıları da burada görmüş olduk. İşlem bu kadar basit, noktalı sayılarla işlem. Ancak dikkat etmemiz gereken konuya gelelim. Örneğin bir analog girişten bir değer okuduk ve bu değerimiz bizim Word büyüklüğünde ise öncelikle bu değeri dönüştürmemiz gerekir. Yine sağ tarafta dönüştürme komutlarımızı göreceksiniz. Şurada. Burada dönüşüm işlemini yaptıktan sonra bu işlemi yapabiliriz. Örneğin şöyle bir adet Word'den DWord'e çeviren bir komut alalım. Verimizin D10'da ve Word uzunluğunda olduğunu kabul edelim. Bunu D12 alanına, hafıza alanına double word'e dönüştürelim. Bu komutla birlikte hatta şöyle de yapabiliriz isterseniz, direkt altına alalım. Hiç yeni network'e gerek kalmasın. Evet, şöyle birleştiriyoruz. D10'dan D12'ye aktarıyoruz. Double word'e çevirmiş oluyoruz. Sonra double word'den de float'a, yani noktalı hale çevirmemiz gerekiyor eğer ihtiyaç varsa. Yine buradan istersek şu şekilde aşağıya ok çıkarak buradan double word'den de float'a çevirerek D kaç yapmıştık bakalım bir daha. D12'den D12'yi D14'e float olacak şekilde dönüştür diyoruz.
Bu şekilde bu dönüşüm işlemini yaparak ancak o şekilde yapabiliriz. Yani word uzunluğundaki bir tam sayıyı float'a çevirmek için önce double word'e çeviriyoruz buradaki gibi. Daha sonra da float'a çeviriyoruz. Böylece amacımıza ulaşmış oluyoruz. Bir deneme yapalım. Örneğin D10'da 2 sayısı olsun. Word uzunluğunda bir değerdi. Bakın double word'e aktardı 2 olarak. Buradan da 2.0 olacak şekilde buraya aktarmış oldu. Artık buradaki D14'ü istediğimiz gibi float işlemlere tabi tutabiliriz. Kısaca bu float işlemleri, yani ondalıklı sayılarla işlemler bu şekilde arkadaşlar PLC'de. Konuyu pekiştirmek için gerçek bir sahada aldığımız bir veriyi belli matematiksel işlemlere tabi tutarak uygulama yapalım bundan sonraki videomuzda. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.